Turun en iyisi oldu. Grup şahane bir gruptu. Arıza kimse yoktu. Bir dostluk ortamı gerçekten dengeli ve ölçülü bir şekilde gelişti. Ee, tabii çeşitli maddeler de buna epeyce katkıda bulundu diye düşünüyorum. Sorry. The various substances that helped the friendly atmosphere. Ee, hepinize çok teşekkür ederim bu tura katıldığınız ve bize bu deneyimi yaşattığınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, umarım çok fazla hatamız olmadı.
Her şey çok güzel.
Ee, tabii başta İra'ya benim teşekkür borcum var. Müdüre Hanım bu işi kotardı. Ben başaramazdım böyle işleri. Onur'a çok teşekkür borcumuz var. Çünkü Onur gerçekten olağanüstü bir performans gösterdi ve hepimizi e, iyi bir şekilde yönetti. Nibret'e çok teşekkür ediyorum. Şoförler şahaneydiler. Bir dahaki turda görüşmek üzere. Galiba Peru Bolivya'ya karar verdik demin beşte.